Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere son dönemin en çok konuşulan yapımlarından biri olan Eşref Rüya dizisini mercek altına alalım. Dizi yayınlandığı ilk bölümden itibaren izleyicileri ekran başına kilitlemeyi başardı. Peki bu başarının ardında yatan sırlar neler? Eşref Rüya'yı bu kadar özel kılan unsurlar neler? İşte bu soruların cevaplarını bu videoda bulacaksınız. Eşref Rüya suç dünyasının içinde var olan bir ailenin hikayesini anlatıyor. Eşref çocuk yaşta yetim kalmasının verdiği yalnızlıkla suç dünyasına itilmiş ve yıllar içinde bu dünyanın içinde güçlü isimlerden biri haline gelmiştir. Ancak Eşref'in hayatı beklenmedik bir anda karşısına çıkan Nisan ile tamamen değişir. Nisan Eşref'in tahmin edemeyeceği bir rüzgarın içine sürükler. Dizinin başrollerinde Çağatay Ulusoy ve Demet Özdemir gibi başarılı oyuncular yer alıyor. Ayrıca Necip Memili, Büşra Develi, Ahmet Rıfat Sungur, Tolga Tekin, Görkem Sevindik ve Ceren Benderlioğlu gibi yetenekli isimler de kadroda bulunuyor. Her bir karakterin kendine özgü hikayesi ve derinliği dizinin izleyicilerle kurduğu bağı güçlendiriyor. Eşref Rüya Teams B Production imzası taşıyor. Yapımcılar Timur Savcı, Burak Sağdışır, Türk televizyonuna damga vuran birçok proje imza atmış deneyimli isimler. Dizinin yönetmen koltuğunda ise Uluç Bayraktar oturuyor. Bayraktar başarılı yönetmenlik kariyerlerini tanınıyor. Senaryo Ethem Özışık ve Lokman Maral tarafından kaleme alınmış. İkilinin güçlü kalemi dizinin sürükleyici atmosferini ve karakterlerin derinliğini başarıyla yansıtıyor. Dizinin müzikleri atmosferi tamamlayan önemli bir unsur olarak dikkat çekiyor. Eşref Rüya yayınlandığı ilk günden itibaren sosyal medyada geniş yankı uyandırmış, İzleyiciler dizinin sürükleyici hikayesi, güçlü karakterleri ve başarılı oyunculuk performansları hakkında övgü dolu yorumlar yapmışlardır. Dizi sadece Türkiye'de değil, yurt dışında da büyük ilgi görüyor. Özellikle Çağatay Ulusoy ve Demet Özdemir'in hayranları sosyal medya üzerinde diziyi destekliyor. Eşref Rüya, Türk televizyon tarihinde unutulmaz yapımlar arasına girmeye aday.
Eşref Rüya sadece bir televizyon dizisi değil, aynı zamanda bir fenomen haline geldi. Dizi izleyicilere suç, aşk, dram ve aksiyon iç içe geçtiği unutulmaz bir deneyim sunuyor. Umarım bu video Eşref Rüya dizisini daha yakından tanımanıza yardımcı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Rüyada kalın. Eşref Rüya'yla.